Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Saatlerimiz 10'a geliyor. Biz Aras'cığımla kahvaltı yapıyoruz. Böyle kahvaltı olur mu? Kahvaltı mı? Makarna yenir mi kahvaltıda Aras?
Evet.
Evet mi? Gerçekten mi? Çok mu seviyorsun? Aras'cığım sabah sabah makarna yemek istedi. Ben de zorlamak istemedim. Çünkü zaten bugün hafta sonu ve hafta içi zaten sürekli yumurta, tost sürekli vermeye çalışıyorum. En azından dedim şimdi vereyim. Öğlene doğru da bir yumurta yaparım ona ya da tost yaparım. Ben kendime de böyle bir tost yaptım. Yanına da meyve suyumu koydum. Meyve suyu demeyeyim daha doğrusu. Hibisküsle limonatayı karıştırdım. Çok güzel oldu. Değil mi Aras? Aras bana bakar mısın? Afiyet olsun.
Aşusu.
Teşekkürler.
İşte.
Yiyecek misin? Sen makarna mı sevdin?
Aşı.
Güzel otur.
Tüş anne. Batutu anne. Batutu dedi mama.
Ne var orada? Erkek.
Erkek. Orada.
Kelebek. O ne?
O da tepede.
Ne o?
O da böyle anne.
Sinek mi?
O seti. Şu böyle anne.
Tırtıl.
Çiçi.
Tamam. Tamam.
Böyle. Batutu şöyle bak.
Bu ne? Bu?
Kedi.
Ağzındaki bitmedi Aras.
Kedi.
Evet.
Kedi. Kedi. Kedi.
Kedi.
Bir şey daha.
Bu ne? Kız.
Şiş.
Erkek değil, tokası var.
Var.
Bu?
Tüş. Çasa.
Köpek.
Bu pepeti siyah. Bu sasa anne. Bu sasa.
Köpek.
Bu pepeti.
Değil mi?
Aha, bu sasa.
Bu ne?
Bu annesi bu.
Erkek.
Bu.
O ne?
Erde.
Ördek nasıl ses çıkarıyor? Vak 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 vak.
Vak vak.
Peki ördeğin İngilizcesi ne? Duck.
Da.
Duck.
Da anne.
Peki Aras, kedinin İngilizcesi ne?
Cat.
Hı hı.
Bu.
Kızın İngilizcesi ne?
Bekle.
Anne.
Kızın İngilizcesi ne? Bana bak. Girl.
De.
Erkeğin İngilizcesi ne? Boy.
Da.
Bunu bilemedin.
Bu hepsi.
Kelebek. Kelebeğin İngilizcesini biliyor musun? Butterfly.
Taşı.
<laughs> O ne? Ayı.
Arı.
Ayının İngilizcesi ne? Ayının İngilizcesi ne? Aras. Ayının İngilizcesi ne? Bear. Hoppa. <laughs>
Evet.
Aras'ın oyun hamurlarını toparlayacağım. Buralar bayağı bir dağılmış. Bu çok iyi oldu bize değil mi Aras? Bunu çok sevdik. Ne yiyorsun? Üzüm. Senin adın ne? Aras.
Ağaç. Ağaç. A. A. A.
A A A Aras.
A. A. Sese. Anne sese.
Bunun kapağı nerede? Yeni hamur aldırmış Aras babasına. 3 günde kurudu. Bu A101'den almışlar herhalde. Nereden aldınız bunu? Şoktan almışlar.
Ne? O da ne oldu?
Hayır, hayır, hayır. Silgi yapmıyoruz. Silmene gerek var mı?
Va, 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 do. De.
Tamam.
Lima, two,
Şişti mi karnı?
Düştü tabii. Aus, tiş aus.
Efendim. Çok üzüldüm. Bunları götürelim. Ne istiyorsun? Ne yapacağız onu? Yara bandı olmaz, saçların kopar. Kopar saçlar. Yara bandı yapıştıramayız Aras oraya. Hayır olmaz. Vallahi olmaz. Ne olur biliyor musun? Ben sana anlatayım. Şimdi o yara bandını kafana yapıştırırsan saçlarını kopartır. Çıkartmak istediğinde saçın kopar, ağlarsın sonra. Ağlamayacaksın mı? Tamam, takalım o zaman. Bekle, ben şimdi hemen getiriyorum sana yara bandı. Evet anneciğim, şunu götürelim yerine. Ne oturdun? Boyama mı yaptın? Hemen bir süpürge. Her gün. Tamam, tamam yapacağım. Hazır mısın?
Hayır, hayır, hayır.
Annem, annem dişi, 13, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 10, 10 tane. 6, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 10, 10, 10, 10, 10, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 10. 7, 7, 10, 10, 7,
Anneciğim.
Anne.
Buldun mu?
Evet. Oldu ben.
Tamam.
Oldu.
Dikkatli ol, tamam mı? Sadece yara bandı alabilirsin orada.
Ay, o tata çıktı. O tata.
Geldim Aras.
Efendim? Açıldı mı? Acıdı. Tamam. Gel bir daha saralım.
Siyah. Siyah. Siyah ay.
Anneciğim orada var zaten. Var burada siyah bak.
Usa usa
Tamam, ıslak bunlar. Onu yeni as hadi bir daha. As. As oraya. Aras bana yardım ediyor. Beraber humus yapıyoruz.
Peyva var. Peyva.
Evet, penguen var içinde. Onunla penguen saklamışım. Bakalım diğerine ne saklamışım? Bul bakalım.
Anne, çok papa derdi.
Buldun mu?
Top, top.
Top. Ne renk top çıktı içinden?
Tu, tu. Aa, burada.
Ne o? Somun.
Şu, ya.
Tamam, şimdi sen sakla ben bulayım hadi. Ama aynılarını saklama. Başka yerlerini sakla bu sefer. Çöp arabasını aynı yere saklama çöpleri mesela. Topu farklı bir yere koy. Anladın mı? Aynı yere koyarsan bulurum çünkü.
Baba.
Hazır. Evet, size bitirdiğim halini göstereyim. Diğerlerinin şekillerini çıkarttım bu arada. Bakın şimdi. Hop. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi sadece tavşan kaldı. Arkalarına yapıştıracağım o tavşanları da. Bir de Zeynep tekrar bir daha yazacağım. O yazdığımı da bu Zeynep'lerin arkasına yapıştıracağım. Yani iki taraftan da bakıldığında punch olacak. Çok güzel oldu.
Ne var? Bu mu var?
Evet.
Nerede o? Bul bakalım hadi. Ben bile göremedim onu. Nerede ki?
Do baba.
Bunu bul, yıldızı. Evet.
Saat 8.30 oldu. Biz yemeğimizi yedik. Çayımı da demledim güzelce. Bulaşıkları falan hallettim. Mutfağım tertemiz. Her yer derli toplu, bir sıkıntı yok. Şimdi artık dedim şöyle bir çay keyfi yapalım. Güzelce bir. Aras saat 9'da uyur. O uyuduktan sonra da bir sinema keyfi yaparız. Bugünü de böyle tamamlarız diye düşündüm. Akşama kadar hiçbir şey yapmadık. Yani bütün gün evdeydik. Mümkün olduğunca bu soğuk havada dışarı çıkmamaya dikkat ediyoruz biz. Çünkü inanılmaz bir soğuk var. Çocuk hasta olsun istemediğimiz için dışarı çıkmıyoruz. Ay, çiçeklerim ne kadar güzel açtılar. Allah'ım hepsi mi? Bakar mısınız? Bir tanesine 4 tane. Bunda deseniz üstünde her yeri çiçek pembiş pembiş, çok güzel oldu balkonum ya. Aras uyuduktan sonra artık kapanışı çekerim. Saat 9.30 oldu. Aras'cığım uyudu. Şimdi ben de mısır patlattım. Artık rahat bir keyif yapacağız. Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.